Şimdi sen zeki bir kız olduğun için bunu anlamışsındır zaten. Mahallenin krokisi bu, çeşmesi, meydanı falan filan, hani bizim mantıcı. Şimdi bak. Bakkal, berber, emlakçı. Hepsinin adamları var.
Adamlarımız mı var bizim?
Yani öyle adam ne değilsek esnaf şürekasından arkadaşlarımız diyelim bak. Bakkal Mehmet amca, berber Tahsin, Muhsin falan fistan.
Anladım.
Bak. Şurası bizim ev, burası mantıcı, buradan çeşme. Bu, bu sokak zaten güvenli ha. Velev ki paralel sokak tercih edildi. Burada büfedeki Recep, Recep büfe. Burada bakkal Mehmet amca pat pat bize haber indirecekler. Yani her bir türlü tutmuş olacağız. Nasıl çizmişim?
Vallahi bravo. Hatta şuradan böyle küçük mutlu bir derecik geçirseymişim vallahi şahane olurmuş.
Çeşme var ya. Çeşme.
Ya oğlum ne yapıyoruz biz? Bu bizim ne işimize yarayacak? Ben hiçbir şey anlamadım.
E kızım plan.
Onu demiyorum. Genel olarak.
Yani hiçbir şey olmayacak olsa beraber bir şey yapmış oluyoruz. Yani imece, mahalle var. Ayrıca ne yapalım şimdi ateşle Şirin'i bırakalım mı? Dayak mı yesinler? Ne yapacağız yani?
Oğlum var ya. Sen adamın dibisin lan. Adamın dibi. Ben var ya senin böyle yiğit mert hallerine aşırı yükseliyorum. Gel lan buraya.
Ah.
Ne oldu?
Seviyorum ya, sevmeyek mi? Alışık değilim. Şarkı İngilizce biliyor musun? <laughs> Anlıyorum ama olmuyor yani. Aa.
Ha. Bu kızda da o kolyeden var. Hmm. Bu kız o galiba. Güzel.
Al, iki dakika dedik, iki dakika. Buyurun, sahne sizin.
Sağ ol cicim.
Ne oluyor ya?
Bakayım ya şu kolye ne güzel kolyeymiş, hiç de çıkarmıyorsun. Özel bir şey mi?
Alayım ben onu. Özel bir şey. Halam vermişti.
Ha, okey.
Başka bir şey?
Yok.
İyi, hadi.
Aa. Halası almış.
Uno, dos, tres, cuatro.
Şefika teyzeye alev attım.
Ha mesaj.
Ne oldu?
Gel buraya.
Biri mi geldi?
Sakin ol ya. Bak şimdi göreceksin. Yemin ediyorum taktik dehasıyım. Bak şimdi bak.
Ha Ateş.
Ee, Recep büfeden Recep. Bak şimdi bak mesaj. Bakkal Mehmet bak şimdi. Ee, ver ver Tahsin. Bak. Bak. Bak geliyor. Şimdi bak. Fren.
Hadi.
Aa, vallahi tebrik ederim ya.
Teveccühünüz canım.
Ne oluyor ya? Neyi tebrik ediyorsunuz siz öyle?
Aradıktan ne kadar zaman sonra burada olursun diye iddiaya girmiştik de Demir kazandı.
Hayırdır? Çok mu özlediniz beni?
Özledik ölüyoruz Ateş. Hadi çok şey yapmayalım. Gidip arabayı alalım hadi.
İyi hadi, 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 hadi.
Telefonunu çıkarsın.
Hı. Yasemin bu kadar salak olamaz. Yani burnunun dibinde. Öyle tesadüf mü olur? İkisinde de aynı kolyeden var. Zaten kız arkadaşımla atıştım, karımla tartıştım. Öyle değildi bu zaten. <sighs> Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, ben gidip Yasemin'le konuşayım. Konuşayım, açık açık söyleyeyim yani. Sonuçta kuzenimin hayatı. Heh. Efendim Ceyda, Allah'ın cezası Ceyda. Neredesin sen ya? Başımızı açmadan iş kalmadı. Senin yüzünden canımızı veriyorduk ya.
Ne oluyor be?
Ne ne oluyor?
Paranı mı vermediler yoksa?
Ne parası ya? Öldürüyorlardı bizi, canımızı alıyorlardı diyorum. Hani pansumanlı bu?
Canınızı mı kimle?
Ha, kimle? Ölüyordum diyorum, ona mı takıldın kimle? Ateşle, Yasemin'in kocası. O götürdü beni oraya. Hani pansumanlı ya?
De- değil miymiş?
Değil miymiş ya? Adamı delmişler, kurşunlamışlar iki yerinden. Masada kaldı adam, masada. Peşimize düştüler diyorum.
Allah, ne yapacağız biz şimdi?
Ne, ne yapacağız? Ben vallahi bulunduğum mahalleden çıkmam. Sen de kapını kapat, perdeni ört. Ne yapıyorsun? Memleketimi terk ediyorsun. Evlenip yurt dışına mı kaçıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bir daha da beni arama ya. Vallahi.
Ee, polise gidelim.
He, polis. Sonra adam öldürmekten içeri tıksınlar beni. Kızım bunlar mafya. İçeride dışarıda adamları vardır. Mapusta beni şişlerler vallahi.
Şirin, ben şu an korkudan titriyorum.
Hı.
Ne yapacağız?
Aa, canım benim. Sen şimdi korkudan benim annemin kızlık soyadına kadar da ötersin değil mi Ceyda?
Öterim valla.
Ötersin tabii. Ceyda hadi beni, beni bir daha arama Ceyda. Kapat Ceyda. Kapat. Allah'ın cezası. Benim şekerim mi düştü? Ne oldu? Benim elim ayağım bir titredi ya.
Söyle abla.
Ha.
Üç sarma siparişi daha geldi.
Tamam ben hazırlarım.
Şunları da üç numaraya götürür müsün? Ya babiş hazırlamasını hazırlarsın ama yani canımız çıktı ya.
Ya sen Demir'i aramadın mı hala?
Aradım aradım ama açmıyor şu telefonunu. Var ya ben onun hesabını fena soracağım ona.
Ya annenler nerede peki? Daha dört porsiyon mantı var ya.
Babaannemle evde poğaça yapıyorlar.
Abla iki Türk kahvesi daha.
İki mi?
Aynen. Ya Şuayb abi neredesin ya?
Ay var ya herkes çil yavrusu gibi dağıldı ama bak aha da buraya yazıyorum ben bunların hesabını tek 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 soracağım onlardan.
Kızım Allah aşkına git çağır şu annenleri ya. Poğaçanın sırası mı şimdi? Gelsinler hadi.
Tamam babiş tamam. Ay. Ay.
Serdar oğlum şunları da götür bir ara ya. Masa iki.
Kız eşek göz.
Eşek mi?
Hani güzel kocaman eşek gibi e, o anlamda güzel olur ya onun gözleri. Bak biraz önce ateşte seni de kaçırdım. Allah aşkına seni bulmuşken gel yardım et bana ya.
Süheyla'cığım demin de söyledin ama yani ben ne anlarım kafeden, kekten, börekten, zaten işim var. Tıp okuyorum ben ya.
Aa sen tıp okuyorsun. Ya bildiğimiz tıp, dümdüz tıp. Ha. Anam e niye benim haberim yok böyle bir şeyden ya?
Vallahi bilmiyorum, bir yerlere koydum. Orada olabilir, oraya bak sen.
Hiç söylemiyorsun.
Ne bileyim niye şaşırdın?
Senin tip de hiç tıp gibi vermiyor bana.
Ha.
Ah anne neredesin?
Nerede işler o?
Seni mantıcıdan bekliyorlar. Hadi koş koş babam bekliyor. Koş mantı sar mantı sarılmaz yapılır. Ee, babaanne ya.
Ha.
Evimizde doktor varmış haberimiz yokmuş babaanne.
Doktor mu?
O, o- okuyorum hala. <laughs>
Ha, ben gözleri felfecir okuyor derken o tıp okuyormuş demek ki.
Ay zaten var ya bu kızın akıllı olduğu belliydi. Ötekine hiç benzemiyor. Gözler bayağı böyle fıldır fıldır.
Evet evet.
Değil mi? E, kuzenimi görmeniz bittiyse ben müsaadenizi isterim.
Aa, o zaman Doktor Şirin, Doktor Şirin kafeye bekleniyorsunuz. <laughs> Espri nasıl? Çok espri.
O kadar.
Ee?
Söyle, bizim aileye şöyle doktor bir gelin yakışmaz mı ha?
Heh. Ha, öyle diyorsun yani.
Pek de güzel kız ayol, çıtı pıtı.
Gözleri bir doktora mı gitsek babaanneme?
Ha?
Şup! Şupim! Allah aşkına eve geldim seni aramak için yoksun ya.
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
İşim vardı.
E ne işin var? Bizim işimiz burada dükkanda hayatım.
O kayınçonun işi. Ben kendi işimin peşindeyim.
Aa, bizim ailede öyle ayrı gayrı var mı damat? Sen yürü bakayım şöyle benimle içeri doğru. Hadi düş önüme.
Ama benim dük...
Yürü. Sen dükkana hadi. Yürü bakayım Şuayb.
Bak yemin ediyorum çekip gidesim var ya, inanmıyorsunuz.
Ya gerçek aşksan?